Mehmet'in Köyü, Bir Huzur Yuvası. Sabahın erken saatleriydi. Güneş henüz ufukta belirmiş, köyün üstüne yumuşak bir ışık yaymıştı. Mehmet her zamanki gibi erkenden uyanmış, kahvaltısını yapmadan önce köyün etrafında kısa bir yürüyüşe çıkmıştı. Kuş cıvıltıları, yaprak hışırtılarıyla karışmış, doğanın uyanışına eşlik ediyordu. Mehmet, köyde herkesin sevdiği, saygı duyduğu biriydi. Çocukluğundan bu yana toprakla haşır neşirdi. Ağaçların dilinden anlar, rüzgarın fısıldadıklarını duyardı. Zamanla bu bilgeliğini insanlara da taşımaya başlamıştı. Ne zaman biri bir sorunla karşılaşsa Mehmet'in kapısını çalardı. Mehmet ise her zaman sabırla dinler, içtenlikle yardımcı olmaya çalışırdı. Bir gün köyün gençlerinden Ahmet solgun bir yüzle Mehmet'in kapısını çaldı. Mehmet, Ahmet'in yüzündeki kaygıyı gördüğünde ne olduğunu hemen anlamıştı. Ahmet, tarlasındaki ürünlerin artık eskisi gibi verimli olmadığından bahsetti. Sesi titrek ve umutsuzdu. Mehmet, Ahmet'i içeri buyur etti. Ona sıcak bir çay ikram etti ve sakince konuşmaya başladı. "Bak Ahmet," dedi Mehmet. "Toprak insan gibidir. Ona ne kadar özen gösterirsen sana o kadar cömert davranır. Belki de tarlaya olan sevgin biraz zayıfladı. Belki de ona yeterince vakit ayırmıyorsun." Ahmet, Mehmet'in sözlerini dikkatle dinledi. Mehmet ona sabahın erken saatlerinde tarlasına gitmesini, toprağı elleriyle hissetmesini, rüzgarın yönünü izlemesini tavsiye etti. "Toprakla konuş Ahmet," dedi Mehmet. "Onu dinle ve ona nasıl daha iyi bakabileceğini öğren." Ahmet, Mehmet'in öğütlerini kulak ardı etmedi. Her sabah erkenden tarlasına gidip toprağıyla ilgilenmeye başladı. Zamanla mahsulleri yeniden canlanmaya, tarlası bereketlenmeye başladı. Ahmet'in yüzüne eski neşesi geri geldi. Umutları yeniden filizlendi. Mehmet'in bilgece sözleri Ahmet'in hayatına yeni bir soluk getirmişti. Köydeki diğer insanlar da Mehmet'in bilgeliğinden faydalanıyor, onunla konuşarak içlerini rahatlatıyordu. Mehmet'in köydeki varlığı herkes için bir huzur kaynağıydı. O sadece bir komşu değil, aynı zamanda bir dost, bir yol gösterici, bir umut ışığıydı.